İçine çektiğin ben olacağım. Seni her düşündüğümde ısınacak, ısınacak, bulutlara çıkacağım. Sonra yağmur olup yağacak, üzerine akacağım. Gündüzleri güneş besleyecek beni, geceleri ise ay. Her dolunayda yanında olacağım senin. Göz kapaklarından süzülüp en güzel düşlerin olacağım. Bazense bir kuş olacağım, sana dalından bakan. Bazen şirin yüzlü, üzgün bir köpek yavrusu, bazen dimdik ayakta koca bir çınar ağacı. Sonbaharda yapraklarımı dökeceğim üstüne. Yazın senin gölgen olacağım. Aldığın her nefeste içine çektiğin ben olacağım. Senden uzakta ama sana çok yakın.